Merhaba sevgili dostlar. Bugün bahsetmek istediğim konu hedefe ulaşabilmek. Çoğu insan bir şeyleri öğrenmek için yola çıkar ancak öğrendiğinde o şeyi yapamaz. Bunun sebebi bilgi odaklı olmasıdır. Bilgiyi doldurur, doldurur ve ağırlaşır, neticede hareket edemez hale gelir. Oysa kainat bilgi sistemini teknolojik bulut sistemi gibi düşünecek olursak, hedeflediğin bilgiye sadece ihtiyacın olduğunda kullanmak için erişebilirsin ve işin bittiğinde bilgiyi serbest bırakabilirsin. Bu sayede bilgi yükünden özgürleşmiş olursun ve geçişin kolaylaşmış olur. Öyleyse burada önemli olan istediğin bilgiyi çağırdığında alabilme ya da fark edebilme gücüdür. İşte bu farkındalığın gücü senin bilgiyi taşımandan özgürleşmene yol açar. Eğer kişinin farkındalığı yükselmişse sonuçta hedeflediği, istediği şeye ulaşırken süreçte gelen bilgileri kullanır ve işi bitince bırakır. Bu sayede hedeflediği sonucu yapacak gücü kendinde bulur. Oysa bilgi odaklı giden insanlar hedefini gerçekleştiremeden yorulur ve hedefe ulaşmaya az kala bırakır. Öyleyse farkındalığını aç ve hedefine giden yolda hafiflikle ilerleyebilen ol. Sevgiyle. Merhaba.